Yeni bir maçla karşınızdayız. Yine online sezonlarda rakiplerimize karşı galibiyet için savaşacağız Çağlar'la birlikte. Çağlar hadi bakalım göster gücünü kardeşim.
Hemen bak anında.
Evet. Evet.
Bak.
Bu Joselu'ya da atsaydın zamanında. Haydi Arda. Haydi.
Lan offside'a pas mı verdin?
Pasla, pasla gol attım galiba.
<laughs> Evet.
<laughs> Kanka bak an analoga analoğa iki defa basınca oluyor.
O mükemmel sevinç.
Tık tık. Joselu'ya kanka ufak dokun. Hadi be. Ulan gelişine. Oğlum gelişine vursan ya orada.
Kanka bak.
Çok... Yok güzel oldu zaten vurduğun da. Belki daha böyle yeni oyun ya. Kanka belki torpil geçerdiler da. Gol olur.
Bıraktı benim seçili adam. Yani oynamayı bıraktı resmen.
Ah.
Yürüdü orada.
Ananı satayım.
Nasıl geçti diyor. Çıkarır gibi yap bence.
Keşke çıkarsaydım ya.
Hadi bir üsttekine. Kısa pas.
La oğlum şu an ping var bende. Ha düzeldi. Vur.
Yok offside. Lan offside'miş.
Offside.
Bu ne özelliği? Rakibe verme özelliği mi? Bir özellik açıldı ya.
Atma. Aynen. Evet çok iyi. Al kanka. Vur. Vur.
Uf mükemmel. Mükemmel. Kanka yemin ederim iki kere analoğa bastım. Çat çat. Bunu yapıyor benimki. <laughs> Joystick bozuk ya başkan.
<laughs> Aynen kanka.
Edip geri nasıl verilir? Özelliği açıldı.
Al. Rodrygo'dayım. Rodrygo'ya orta.
ArdaGüler sağ ayak.
Yine iyi vurdu bence.
İyiydi kanka.
Evet arkadaşlar. Yeni video, yeni heyecan.
Güzel tuttun topu ya.
Sen tuttun kanka, maviydi farkındaysan.
Tamam da niye mavi?
Video...
O adamın orada ne işi var?
Arkadaşlar yeni bir maç, yeni bir video ile karşınızdayız. Yine online olarak Çağlar'la birlikte yargı dağıtacağız diye düşünüyorum.
Ah bak bu işte.
Kanka gördün mü golü?
Ölü yaprak mı buradan?
Evet. Kaleciyi sola çekti ya biraz. Ona göre falso verdim. Bir de dedim şaşırtayım, Rodrygo ile vurayım. Rodrygo da çok iyi vurdu ya. Tamam.
Well, the big question here is, can Real Madrid get over the line? Can they make it a victory?
Al kanka.
Your thoughts on what you've seen from them?
Ya o nasıl pas ya?
Haydi.
Oh, Stuart, a chance.
Ay.
In it goes to increase their advantage.
İşte bu, işte bu, işte bunu bahsediyorum. İşte bu ya. Bak sıfır hatayla oynadı. Daha demin defans hatası oldu ya bir. O pozisyona kadar hiç pozisyonları yok. Niye? Top kaptırmıyoruz. Saçma sapan.
Ya L iki ile vurdum ha. L iki ile vurdum, sol ayakla vurdum.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. yüzde seksendi belki topla oyna- oynama oranı. Yeni bir maçta karşınızdayız. Çağlar'la birlikte yine yargı dağıtacağız. Haydi başlayalım. O sana niye geçti şimdi? Tüm hamleyi bozdu ya oyun. Çok iyisin. Ah be.
Ee,
Faul faul. Onu geçmişti. Ha, pasta mı oynasak?
yok. Paslı bir bok olmuyor kanka.
Aa, Rudiger'deyim. yirmi iki numaradayım.
Tamam. Ben onu açıyorum şimdi. Bu kadar.
Helal be. Helal bize. Devam. Topu ayağımıza tutalım. Çok güzel. Ananı satayım sen. Hah, geçti. Şansa bala.
Ya önüne doğru niye atıyorsun? X'e bastım ha. Lan çalım atıyordum.
Hadi be. Güzel oynadık, güzel. Yeni bir maç, yeni bir heyecan. Yine Çağlar'la birlikteyiz. Yine Barbie takımı Paris Saint-Germain'i almışlar.
Heh, heh, heh.
Ha, yediğimiz gole bak ya.
Hareketlere bak.
Anamız ağlıyor. L bir üçgen gol. Neyse, yapacak bir şey yok. Atarız yani.
Well, the action underway. Can Real find a response now? Rodrygo. Real using width to good effect. Clear to see who got the last touch, so a throw in it'll be.
Faul hocam.
Ah, Modric, Modric.
Luka Modric.
Resmen yetenekle.
İşte bu. İşte bu, işte bu.
Kendi vurdu ha öyle. Dümdüz karaya bastım.
Really good challenge.
Yine, yine aynısını dene.
ViniciusJunior. Can he find the angle?
Çekil.
And a goal! The one that could win the promotion.
<laughs> Bana çarpmadı lan orada. Çarpsa offside.
Pick out.
Al kankim. Lan. Hop, faul hoca.
The attack fizzles out.
Hoca beni. Oğlum kırmızı oldu ya.
Hayır.
Booked already. And it is a second bookable offence.
Tüh.
That's the end of the story for him.
Bir de açmış da ayağından ya.
Saint-Germain do from this position. Dembele. Can he finish? And he did.
Penaltı olmasın ya. Olmasın ya.
Pointed to the spot. Level the game. A goal! And nicely over the top. Well, the fans want to see a shot. Oh, it's in!
Ne saçma bir gol ya. Hadi kanka.
Well, using the space really well, you've got to say.
Haydi.
Well, a top-notch piece of defense.
Hadi Santi.
Will they get themselves level here?
Aha. Vur.
Oh, and there's the goal they were looking
Bravo. İbrahim ya. Abi gider kanka, o patlayıcılık açıldı. Haydi.
Tries to lift it. And a goal! The one that could win the promotion.
Bu kadar.
Sevinci arkadan göster. Of. Kanka aşırtmalar da klas görünüyor yalnız. Boş.
Lan.
Sen de.
This could be it.
Bitiriver ha.
Body on the line.
Nasıl ya?
Could be a chance to break here.
Geri dön.
Give credit to the defending.
Vur ileri bitti.
And that is going to do it.
Bir maç performansımıza bakacağım arkadaşlar şimdi.
They've only gone and won promotion.
Çok iyi oynuyoruz. Tabii gol yiyeceğiz ama öyle şey olmuyor. Topun hakimi onlar olmuyor. yüzde otuz sekize yüzde altmış iki kanka bak. yüz... Evet arkadaşlar, bir galibiyet daha aldık. İnşallah beğenirsiniz bu videoları. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.